Bana verebilirsin abi. Sen başlık halinde yazmışsın.
Şurada önünüzde kalsın. Turizm verilerinin
Değerli basın mensupları ve kıymetli meslektaşlarım, öncelikle hoş geldiniz. Biz bugün burada Şanlıurfa Turizm Geliştirme Derneği olarak Şanlıurfa'mızın kültürel mirasını ve turizm potansiyelini tüm dünyaya tanıtan bu muhteşem festivali değerlendirmek için bulunuyoruz burada. Bildiğiniz üzere şehrimiz son bir yılda deprem ve sel gibi moral bozucu, sosyal hayatımızı ve ekonomimizi olumsuz yönde etkileyen iki büyük afet yaşadı. Sosyal ve ekonomik açıdan yeni yeni normale döndüğümüz bu günlerde bakanlığımızın da düzenlemiş olduğu bu festival şehrimizin sadece kültürel zenginliğini ortaya koymakla kalmayıp aynı zamanda toplumumuzun bir araya gelmesine, birlik ve beraberliğimizin güçlenmesine vesile olup herkese büyük bir moral aşılamıştır. Şanlıurfa'mızın güzelliklerini tüm dünyaya duyurmak için bu tür etkinliklere ne kadar önemli olduğunun bilincindeyiz bizler de turizmci olarak. Şanlıurfa binlerce yıllık tarihi, zenginlik, kültürel mirası ve eşsiz doğal güzellikleriyle medeniyetlerin beşiği haline gelmiştir. Göbekli Tepe'den Balıklı Göl'e bu topraklar insanlık tarihinin beşiği haline gelmiştir. 9 gün boyunca 300'ü aşkın etkinlikle düzenlenen bu festival sadece bu değerleri yaşatmakla kalmıyor, aynı zamanda onları gelecek nesillere aktarma görevini de üstleniyor. Ardından büyük bir ekip çalışması olan bu başarılı organizasyonu turizmciler olarak içtenlikle desteklediğimizi belirtmek isteriz. Bu vesileyle festivali düzenleyen başta Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy ve bakanlığımız olmak üzere Şanlıurfa Valiliğimize, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mize, organizasyonu büyük bir özveriyle yürüten İl Kültür Turizm Müdürümüz Aydın Aslan Bey ve ekibine, festivali destekleyen tüm kurum ve kuruluşlara, turizm paydaşları adına şükranlarımızı sunuyorum. Sanatçılarımızın ve kültürel etkinliklerin her biri bu festivale renk ve anlam katmıştır. Ayrıca onlara da teşekkür etmek istiyoruz biz buradan. Şanlıurfa'mızın her bir ferdinin bu tür festivalleri daha fazla benimsemesini ve gelecek yıllara da bu coşkunun ve birliğin devam etmesini temenni ediyoruz. Ayrıca bugün burada bize ev sahipliği yapan Harran Otel yönetimine ve Taha Denek Beyefendi'ye ve siz kıymetli basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum.